Peki hadi madem aşk dediniz, aşktan da söz edelim.
Aydır artık bir şeyden söz edecek halimiz kalmadı. Sen öbür konukları çağır.
Parayı da.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Foyan meydana çıktı.
Bu gişe olayı beni yıktı. Beni yıktı.
Gişe zaten zaten daha...
Ha?
Peki kaçın üzerinde anlaştınız? Bir milyon değil herhalde.
Hayır, şifaen söyledim hakikaten.
Ya bırak şifayı, ne şifayı söyle.
Vallahi.
Anlaşmışsındır bir şey.
Hayır, pat diye çık.
Söyle de rahatlayalım bari ya.
Yok, yok.
Tamam artık çıktı ortaya şey.
Yok. Hayır, hiç bu kadar gülmemiştim.
Ama daha hayır daha şey Kadir bir şey söylemeden siz söylediniz.
<laughs>
Ondan sonra o söyleyince birazcık hani şifayen çıktı falan demeye başladım.
Kıvırdı. Tabii tabii.
Hakikaten yok ya. Zaten çok az para alınıyor. Yani filmlerde bütçe korkunç.
Onu biz alıyoruz bebeğim. O çok az parayı ben aldım.
Biz de ben de ben de öyle.
<laughs> Bir de bu işlerde hep merak edilir biliyor musun?
Ben de öyle. <laughs>
Dizide, filmde ulan o kaç para alıyor? Kaç para alıyor, ona ne kadar yazıyorlar?
Ne alınıyor?
Mesela diyor ya ona çok yazıyorlar, buna yazıyor.
Çok az para alınıyor. Hakikaten çok az para alınıyor.
Çok az paradan yani hani kimine göre azdır, kimine göre o para çoktur.
Hayır, yani kimse için çok olmayacak bir para.
Sabahcığım mazide bir mazide bir yapımcı, mazi dedim bir iki sene önce o film de çekildi, sonra başka kadroyla yapıldı. Bana büyükçe de bir roldü, bir iş teklif etti bir sinema filminde. Ondan sonra işte tamam film de enteresan geldi. Olur falan prensipte o tamam anlaştık. Şeye baktık senaryoya falan. İşin para kısmı benim de bir menajerim falan yok hayatta. Benim bir başım bir peşim yani. Ondan sonra işte menajeriniz yok. İyi peki sizle konuşacağız. Şöyle başladım. Kadir Bey dedi önemli olan çocuklarınıza bırakacağınız bu güzel yedinci sanat ürünü
Ne güzel konuşuyorlar değil mi?
Evet, evet.
falan yani bakın bu gelecek kuşaklara bırakılacak.
İlk başta öyle.
Odu budu odu, odu. Ben dedim ki ya bu, bu boşuna konuşuyoruz çünkü ben bekarım, çocuğum yok ama çocuğum olursa bir film yerine ev bırakmak istiyorum dedim. <laughs> Ne bileyim nakit para bırakmak istiyorum yani böyle bir şey istemiyorum.
Güzel demiş.
Çünkü
Anlaşamadık.
Hakikaten öyle. Hakikaten herkes.
Sonra başka birisine.
Herkes az alıyor. Yani çok para alan var mı bilmiyorum. Belki bir iki kişi iyi bir para alıyor.
İşte Oya Aydoğan falan gişeden.
Ben değil. Yok ayol, gişe, gişe olursa tabii ki adamcağız da bir şeyler verecek yani. Vermez mi?
size vereceğini biliyoruz ama.
E bana <laughs> vermese dostluğuma binaen efendim gidip alacağım yani.
Ha. Bize bilmiyorum. Ha.
Evet, böyle arkadaş olmanın
<laughs> Olur da vermezlerse
Ah.
faydaları var.
bu bizim bandı göndeririz bu kısmı.
<laughs>
Hani bu sözün bittiği yer diyorlar. İşte bu
Evet, bu
Evet, bu gerçekten sözün
sözün bittiği yer.
sözün bittiği yer, evet.
bittiği yer. Çok doğru söylüyorsun. Neyse bol gişeler diyeyim, ne diyeyim.
Evet, bol inşallah.
Öyle diye efendim.
İnşallah. Bizim için de bol gişeler, bütün çıkan filmler için de bol gişeler.
<laughs> Bütün çıkan filmler içinde.
İnsanların hakikaten sinemaya gitmesi lazım. Burada demek ki şey gibi konuşuyorsun ama tiyatroya da gitmeleri lazım. Bu yedinci sanatın yaşaması lazım. Çok önemli. Yani güzel filmler olmalı.
Doğru.
E, sinemamızın daha da ilerlemesi lazım. Daha da büyük bütçeli işler çekilmesi lazım. Ay ben hakikaten kıskanıyorum ya. Avrupaların yaptığını biz niye yapamayalım?
Doğru.
Şişli abi de Hürriyet'te bu uğurda bir miting yapalım Oya, ne diyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Ha, sinemamızın daha çok şey yapması lazım diye yumruklar
Ay nereden, nereden buluyor bu lafları? Ay tam,
İçeriden çok
havada. Ha?
tam vallahi.
alemsin ya. Efendim çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ya ben?
Türkler Çıldırmış Olmalı yirmi yedi Kasım'da vizyona giriyor.
Evet efendim. Sizi de bekliyoruz.
Ee, çok eğlenceli bir film olmuş. Söylediğinize göre ve fragmandan gördüğümüze göre. Zaten sen varsın, siz varsınız, Engin var. Benim gitmem şart ona.
Lütfen.
Evet.
Mutlaka.
İstirham ediyoruz. Sizi e, filmimize davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Öpüyoruz yanaklarından.
Geleceğim efendim.
İnşallah efendim.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Sağ olun.